Kendi müzikal geçmişimden bahsedeyim. bin dokuz yüz seksen seksen bir yılları arasında e, mandolin e, dersi aldım. bin dokuz yüz seksen, yani yeteri kadar aldım. seksen dört seksen beş Silivri dans yarışmasında e, bir e, şeyim var. Silivri derken politik bir espri değil, yani yazlık vardı o zamanlar orada. Üçüncülüğüm var. doksan bir doksan iki arası bir ara darbuka çaldım. Ee, bu kültür karmaşasından yorulup müziği doksan dörtte bıraktım. Ta ki geçen seneye kadar. Geçen sene bu rüya takımla beraber e, önce kuartetteki arkadaşlarımız da şu anda burada değiller. E, dört çeker olmalarına rağmen kardan e, gelemediler. Kuartet, dört çeker, quattro, evet. Latince bilenler de öne gelirse... Çünkü bu konserde lazım olan dilleri söylüyorum. Benim gösterilerimde kırık bir Türkçe yeterli ama klasik müzik bir senfonik konserde lazım olan diller İtalyanca. Yani ben çünkü arada bir allegro con brio diyeceğim, siz bana da iki tane söyle falan. Hani yani ben margarita yerim falan gibi olmasın. Bazı terimler var, İtalyanca terimler var. E, legato var, notalar arasında legato, bağlı notalar, marcato var bir çalma stili olarak. Bunların hepsi bilgidir sevgili izleyenler. Rahmi Bey'in konserinde bunlardan eser yoktu. Yalnızca bir... Yani bu benim amacım elbette ki klasik müzik izleyenlerin yoğunlukta olduğu bir topluluk ama farkındayım ki arkalarda benim kitlemde var. Çocuklar siz de e, öndeki nota bilen, Latince bilen kitleyle kaynaşmanız için bir ses alacağım sizden. Evet, Ra diye bir şey yok ama olsun yani. Evet. Mısır, Mısır tanrısı, evet.